Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber un kurtlarımızı göstereceğim. Arkadaşlar un kurtlarımız e, azaldı. Çünkü hepsi, şurayı göstereyim. Ya bu üst kısmı bu az yani. Şurada mesela var. Mesela bunun altı var. Sonra şu patates, patatesin altında var. Bak şuraya bakın. Burada şu an bir beş yüz tane var herhalde. Şura. Başka, başka da, başka da bir yerde yok. Tabi çoğu da yerde. Ama burada da var. Sonra e, ve un kurtlarımızın şeyleri çıktı. E, yumurtaları şeyden çıktı. E, kuluçka mı diyeyim artık, ne diyeyim. Zaten hayvanlarımızın yanındayım. E, tabi belki siz görmezsiniz. Ben şu patatesten direkt göstereyim. Yani bakın şu küçük küçük şeyler un kurtlarının yavruları. İki haftada çıktı herhalde. Yani bir milyonlarca var şu an burada. Bir sürü var. Ve benim anlamadığım bir garip olay oldu. Bir tane tabi nasıl böcek olmuşsa un kurtlarının böcek evresi. Ben hemen size göstereyim. Gelmiyor ki. Neyse şöyle göstereyim. Arkadaşlar bakın şu giden. Bu un kurdunun böceği ama işte nasıl pupa oldu, nasıl böcek oldu, a-, büyüyecek mi acaba hiç bilmiyorum. Normalde direktmen şöyle çıkıyor. Yani şuradaki az bir şey beyazlık olanlar çıkıyor. Ee, on yirmi katı boyutunda. Bilmiyorum biraz. Ben de şaşırdım ilk gördüğümde. Ha, burada milyonlarca var. Ee, şöyle belli oluyor zaten. İnşallah büyüsünler. Bıldırcınlarımıza vereceğiz. Sat-, satışlarımız var arkadaşlar.
Zaten hayvanlarımızın yanındayız. Çimıldırcınlarımız şurada. Normal hayvanlarımız burada. Civciv tüyleri gitti. Yani çok kısa bir zaman kaldı. Artık yumurtaya gelecekler. Mesela şuradakini de göstereyim. Bakın burada da bir sürü var. Şu kıl kıl olanlar küçük un kurtları. Büyüsünler, bir sürü olurlar. Ya böyle hayvanlarınıza çok vermeyin. Çünkü yağlanır hayvanlar. Ee, her gün vermeyin. Mesela ben her gün çim bıldırcınlarına veriyordum. Artık vermeyeceğim öyle. İki günde bir, üç günde bir vereceğim. Hemen çim bıldırcınlarımızı göstereyim. Arkadaşlar, çim bıldırcınlarımız da böyle. Mesela bakın, şu yumurtlayacağın anlamı erkeğin spermi. Hani az kalmış yumurtlamasına. Dişimiz şu. Dişimiz maskesi, boynun altında maske olmayan zaten erkek bariz belli yani, boynun altında maskesi var. Yani yemliği suluğu böyle. Mesela bakın kaç gündür geldi. Ben pazar günü mü? Pazar yok, cuma. Cumartesi ya da cuma günü aldım. Yok, cumartesi aldım ve halen giden yem, e, şuradaki yeme bakın, giden yem. O kadar, başka da yememişler. Zaten bir tane on, e, şey çim bıldırcını günde e, on on beş gram yem yiyor. Hemen bir tane un kurdu verelim, nasıl kapış kapış ettiğini gör-, görelim. Zaten bundan sonra artık böyle üç dört gün hiç vermeyeceğim. İzlemesi çok keyifli, kıpır kıpırlar. Şöyle attık iki tane. Hemen geldiler. Böyle hayvanlarınızı alıştırabilirsiniz kendinize. Ben ilk geldiği zaman çok aşırı korkuyordu. Yani bu şu, oraya kadar bile gelmiyordu. Şimdi geliyor. Ve hatta elimize bile dokunmamıza izin veriyor. Ya mesela bu kadar yakınımıza imkansız gelmezdi. Neyse arkadaşlar, lütfen kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. İyi günler.